Ben gerçek hayatta evlenemedim ya. Dedi bu PUBG'yi indir dedi. Böyle dedi karı kız dedi bulursun dedi. Çok düşüyor dedi bu oyunda dedi. Geldim.
Popçi.
Kızlar.
Geldim.
Kıyafete bak kızlar.
Burada da kıyafete göre yargılıyorlar.
Bakayım.
Bak hemen dedim kıyafete bak kızlar dedim. Gördün mü?
Bak bak bak.
Aa.
<laughs> Çok komik. Çok güzel.
Yo ben gerçek hayatta da böyleyim.
Ya <laughs> gocundurmayın. Kıyafetin çok güzelmiş 4 numara.
Nasıl?
Hmm.
Gerçek hayatta da böyle mi giyiniyorsun parlak parlak?
Benim bir tane anam dikti bir tane bana böyle gold takım elbise. Ben bunu giyiyorum.
Sen o yüzden kız bulamıyorsun.
Aa,
4 numara öyle olur muymuş hiç?
Biraz böyle
Ne bileyim.
öyle gezersen olmaz cidden.
karizma. Biraz karizma ol, karizma.
Evet.
Anam dedi ki her
Güzel konuş.
Biraz janti, janti giymen lazım.
janti.
Biraz daha kibar konuşman lazım.
Aynen öyle.
Anam dedi ki her malın dedi alıcısı vardır dedi.
Sen böyle kız bulamazsın.
Sen de dedi buluruz birini dedi. Sana alırız dedi. Kör topal dedi.
<laughs> Her malın alıcısı vardır demiş ya.
Ailemize hoş geldin kardeşim.